Merhabalar, yeni videomuzda karşınızdayız. Uzun bir süredir video çekememiştik. Ancak bundan sonra düzenli olarak haftada üç dört gün sizlerle olmaya devam edeceğiz. İzmir'de gündem yine yoğun. Benim size bugün aktarmak istediğim en önemli konuların başında Petkim geliyor. Azeri petrol şirketi SOCAR tarafından satın alınan ve buraya yatırım yapacağız, şöyle uçuracağız, böyle uçuracağız denilip devlet başkanları nezdinde yapılan görüşmeler sonucunda özelleştirmenin ihalesinden satın alınan Azeriler tarafından Petkim'le ilgili. Bunu İzmir'in ve Türkiye'nin konuşması gerekiyor. Biz geçtiğimiz aylarda haberlerimizde Petkim'in özelleştirildiğini, ancak o zaman on beş fabrikası varsa bunların şu an birçok fabrikasının çalışmadığını, petrokimya açısından fabrikalara ham madde sağlayan fabrikalar bunlar. Ham madde üretiyorlar ya da ara mamul üretiyorlar diyelim. Bunların birçoğu çalışmıyor. Eskiden Petkim'in ciddi bir pazar payı vardı. Bu süreçte bu da eridi. Artık Türkiye neredeyse ithalata bağımlı hale geldi tamamen. Zaten bağımlı bu sektörde. Daha da bağımlı hale geldi ve bu fabrikaların birçoğu kapandı. Milyarlarca lira zarar ediyor Petkim ve göz göre göre de eriyor. Azeriler petrokimya yatırımı yapacağız diye geldiler. Rafineriyi kurdular oraya. Dediler ki biz rafineriden ham madde üretip Petkim'de yatırımları genişleteceğiz. Meğer öyle değilmiş. Petkim'in bu hale gelmesinin bölgeye büyük bir zararı var. Bakın biz geçtiğimiz günlerde tek referans nokta com ekonomi haber portalı olarak Menemen Plastik Organize İhtisas Sanayi Bölgesi Başkanı Salih Esen'le görüştük. Kendisi de duayen plastik sanayicisi. Bu Petkim'i de sorduk. Şimdi size okuyorum bakın. Biz Petkim'de aldatıldık diyor. Yani ülke olarak aldatıldık diyor. Size sözlerini aynen okuyorum. O günün iktidarı koskoca bir yarımadada Petkim kurmuş diyor yıllar önce. Aynı zamanda Tüpraş'ta entegre kurulmuş bir tesis. Bunlar tesadüf değil. Neticede Azeriler geldiler, aldılar burayı. Özelleştirildi. Biz de sevinmiştik. Petkim'i petrokimya sektörüne yatırım yapacakları şartıyla aldılar. Ama ardından rotayı rafineriye çevirdiler. Ya kardeşim, hani siz petrokimya yatırım yapacaktınız? Niye rafineri kuruyorsunuz? İşte biz kendi rafinerimizden çıkacak ham maddeyi petrokimyada kullanacağız. O nedenle yapıyoruz gibi şeylerle kamuoyunda algı yarattılar. Hiç öyle olmadığı çıktı ortaya. Mesela biz diyor senede yüz elli bin ton mal kullanıyoruz. Ama şu an bir tonunu bile Petkim'den alamıyoruz. beş kilometre ötemizde eskiden aldığımız ham maddeyi Petkim'den artık alamıyoruz. Ta Amerika'dan, başka ülkelerden ham madde getiriyoruz. Suudi Arabistan'dan, Kore'den getiriyoruz. Ya olabilir mi böyle bir şey? Hani Azeri kardeşlerimiz buraya yatırım yapacaktılar. Hani petrokimya sektörünü büyütecektiler. İşte bir yatırım planları vardı. Ne oldu bu yatırım planları ya? Yani bizim yerli sanayimizin mevcut ham maddesi bile buradan karşılanamaz hale geldi. Yani Salih Esen diyor ya aldatıldık diye. Hakikaten burada aldatıldık herhalde. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Devletin SOCAR'la görüşmeler yapıp şu petrokimya konusunda, petrokimya yatırımları ve üretimi konusunda yeni bir yol haritası hazırlaması gerekiyor. Bu gidiş Türkiye'yi daha da ithalata bağımlı hale getiriyor. Çok yanlış, böyle bir adım bekliyoruz. Tabii ki SOCAR da çok büyük yatırımlar yaptı ama beklediğimiz Türkiye'de, İzmir'de, Ege bölgesinde plastik sanayini ve benzeri sanayiyi geliştirecek yatırımların yapılmasıydı. Onlara ham madde, ara mamul üretecek yatırımların yapılmasıydı. Maalesef geldiğimiz nokta ortada. Sektörün duayeni diyor ki aldatıldık. Ne diyelim? İnşallah en azından zararın neresinden dönerse kar olur ve bu gidişatı terse çeviririz. Ekonomiden başlamışken İzmir Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni biliyorsunuz. Biz daha önce İSİAD'la ilgili eleştirilerimiz olmuştu. Demiştik ki bir emlak kulübü gibi çalışıyor. Buraya İzmir'in önde gelen birçok iş adamı, sanayici üye. Burada bir sorun yaşandı. Büyükşehir Belediyesi'nin İzbeton şirketinin geçtiğimiz yıllardaki kooperatif modeliyle yaptığı kentsel dönüşüm konusunda yapılan operasyonlarda bu derneğin başkanı Hüseyin Cengiz'in de adı geçti. Hatta en son şüpheli sıfatıyla gözaltı listesinde yer aldığı belirtildi. Hüseyin Cengiz de örnek bir davranışla sanayicilerin de iş adamlarının da isteğiyle derneğin zarar görmemesi açısından başkanlığı bıraktı. Yerine Sirhan Özen seçildi. Bu arada Hüseyin Cengiz'in de ifadesini verip serbest kaldığını da belirteyim. İSİAD'ın içinde kıdemliler dediğimiz, yani yıllardır iş dünyasında olan, artık iş dünyasının kıdemli isimleri dediğimiz isimler bu görev değişimine itiraz etti. İşte derneğin tamamen bu şeyden kurtulması için yeni bir seçim yapılsın, yeni bir başkan gelsin denildi. Biz o zaman yazdık, dedik ki işte böyle bir baskı var, talep var, tekrar bir genel kurul yapılması isteniyor, olağanüstü genel kurul. Bu genel kurulda da demiştik ki yetmiş beş yaşındaki işte İzmir'in en kıdemli iş insanlarından biri olan Alaaddin Yüksel derneğe başkan olmak istiyor demiştik. Alaaddin Bey bizimle ilgili işte kendi aralarındaki yazışmalarında bize çok salladığını söylediler. İşte çok yanlış olduğunu, yalan olduğunu söylediler. Şimdi İSİAD Danışma Kurulu toplandı. Alaaddin Yüksel tek aday olarak önümüzdeki günlerde yapılacak kararı alınan olağanüstü genel kurulda tek aday olması yönünde kıdemliler dediğimiz grup, Hasan Küçükkurt eski dernek başkanı gibi isimler Alaaddin Yüksel'i önerdi. Şimdi Alaaddin Yüksel'e bizim lafımız yok. Alaaddin Bey tabii ki İzmir'in duayen iş adamlarından biridir. Bu dernekte bir sürü genç isim var. İsmi hiçbir şeye karışmamış tertemiz isimler var. Alaaddin Yüksel milletvekilliği yapmış, iki dönemi il başkanlığı yapmış, C H P Genel Başkan Yardımcılığı yapmış. Bir sürü görevlerde bulunmuş. Bir ismin yetmiş beş yaşında hala bir dernek başkanı olayım diye bu şekilde gündeme gelmesi, bunu istemesi hakikaten akıl alacak gibi değil. Ya çok genç iş adamları da var. Tam çok genç de olmayabilir ama biraz tecrübe de lazım ama Yani İSİAD'da başka isim mi kalmadı? Yani Alaaddin Yüksel bu kadar ön plana çıkarılıyor. Yani Alaaddin Yüksel illaki yani milletvekilliğinden sonra bir yerlerde bir şey mi olması gerekiyor? Biliyoruz ki onlar tabii bizim öyle bir talebimiz yok diyorlardı ama yerel seçim öncesinde de eski Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ile Alaaddin Yüksel çok yakın isimler. Özgür Özel'le görüşüyorlardı. Sorduğunuzda diyorlardı ki bizim başkan adaylığı gibi bir şeyimiz yok ama İzmir'de herkes biliyordu ki onlar olur da ikisinden bir tanesi Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapılır mı C H P'den? Bunu yok diyorlardı. Bunu İzmir'de gazetecilik yapan herkes biliyor. Hatta sonrasında ne hazindir ki Aziz Kocaoğlu C H P İzmir İl Başkanlığı'na bile fit olacak noktaya gelmişti. Yani İzmir'de bırakın gençlerin önü açılsın. İzmir'de daha önce bu tür görevlerde yer almamış ama liyakatı olan insanlar bir yerlere gelmeye başlasın ki gençliğin dinamizmiyle İzmir bir yerlere gitsin. Böylesine önemli bir sivil toplum kuruluşunun başına hala Alaaddin Yüksel gibi isimlerin geçmeye çalışması akıl alacak gibi değil. Ne diyelim, umarız sağduyu kazanır ve İzmir'de bu işi yapacak, hak eden, gelecek vaat eden insanlar göreve gelir ve tecrübe kazanırlar. İzmir'e uzun yıllar katkıda bulunmaya devam ederler. C H P maalesef bu dönem İzmir'de çok kötü bir performans sergiliyor. Özellikle belediye başkanları konusunda çok talihsiz bir dönem. C H P lideri Özgür Özel kendi çalışmasıyla bu isimleri belirlediğini, gençleri tercih ettiğini, kadınları tercih ettiğini söyledi ama hatta yapay zekadan da yararlandıklarını söyledi ama sonuç tam bir fiyasko. Buca Belediye Başkanı C H P'nin bırakın Buca'yı, İzmir'de, Türkiye'de kamburu oldu. Belediyede işçiler maaş alamazken doğru veya yanlış Phuket'e tatile gitti. Hiçbir şey olmamış gibi döndü. Hala böyle başkanlık yapmaya falan çalışıyor. Ondan sonra da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yani C H P'nin yerel yönetim anlayışını buradan eleştirilerde bulunuyor, göndermelerde bulunuyor ki son derece de haklı göndermeler. C H P böyle bir belediye başkanını artık savunabileceği bir nokta yok. İkincisi Karabağlar Belediye Başkanı Helil İnay Kınay. Özgür Özel demişti ki bu işte asbest yüklü bir gemi gelecekti. İzmir'de eylemler olmuştu ve eylemler neticesinde gemi gelmesi durduruldu. Gemi geri döndü Brezilya'ya, askeri savaş gemisi. Özgür Özel o gemiyi geri gönderenin Helil İnay Kınay olduğunu zannediyormuş. Bunu bir konuşmasında söyledi ama o alakası yok. Çevre Mühendisleri Odası Başkanıydı. İşte öyle bu işlerin öncüsü falan değildi. Katılımcılarından biriydi. Onu da yaptı. Alın işte fiyasko. Uantaş ailesiyle kurduğu ilişkiler, işte başkan yardımcısı, şirket yönetimine getiriyor karı kocayı. Seçim öncesi toplanan bağışlarla ilgili skandal iddialar gündemde. Şimdi Konak Belediyesi ile ilgili iddialar var. AK Parti Konak İlçe Başkanı diyor ki Medikana'nın yanındaki arsa ile ilgili belediyedeki işlemlere ret oyu vereceğini söyleyen meclis üyelerine yönelik Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun en yakınındaki bir meclis üyesi ret oyu verecek C H P'li meclis üyelerinin işte vurulması, dövülmesi yönünde azmettiricilikte bulunduğu, birilerine görev verildi diyor. Bununla ilgili zaten iddialar ardı ardına geliyor. Karşıyaka Belediyesi zaten skandal.
Doğru düzgün maaş ödeyemiyor. Diğer taraftan da işte Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal işte Büyükşehir Belediye Başkanı'nı suçlamaya çalışan ifadeler kullanıyor. Yani durum böyleyken, zaten ortada bir enkaz varken, belediye yönetilemezken bir de böyle tartışmalarla gündeme geliyor. Şimdi bugün haberlerde var. C H P Genel Merkezi bu dört belediyeye müdahale için ve aynı zamanda bunların ilçe örgütleri de, C H P ilçe örgütlerinde de sorunlar var. Bunlar için bir ekip görevlendiriyor. İşte Genel Başkan Yardımcıları Gül Çiftçi, Ensar Aytekin ve Ankara Milletvekili Umut Akdoğan gelip bu konularla ilgili görüşme yapacaklar. Yani artık iş genel merkez müdahalesine kadar gitti. Karabağlar Belediyesi'nde muhalif meclis üyeleri başkanın denetim komisyonu için aday gösterdiği isimlere karşı çıkmıştı. Orada AK Parti'nin önerdiği adaylar en çok oyu almıştı. Çağatay Güç de devreye girmişti ama Çağatay Güç'ün daha bu meseleleri çözebilecek veya çözüm yoluna koyabilecek bir performansı yok ortada il başkanlığında. Genel merkezden buraya adam gönderilecek, sorunlar çözülecek. Hani ekonomik kriz, işte ekonomik anlamda vatandaşın zor durumda olması ve bu ekonomik krizin büyük oranda depremin dışında AK Parti'nin de yaptığı yanlış politika ve aldığı yanlış kararlar nedeniyle bir ekonomik kriz olmasa C H P İzmir'de bu belediye performansıyla çok zor bir noktaya gidebilirdi. Ama işte ekonomik krizden dolayı iktidara halkın önemli bir bölümünde tepki olduğu için ben öyle değerlendiriyorum. Benim gözlemim bu. Hala bir C H P'ye hani her seçimde bir kerhen oy verme durumuna tekrar İzmir'de devam ediyor gibi duruyor. Ama eğer o da olmasaydı, yani C H P'ler hiç kusura bakmasınlar ama bu belediyecilik performansıyla, bu ilçe belediye başkanlarının performansıyla İzmir'de bir daha C H P'nin tekrar buraları alması mümkün olmazdı. Şu an işte dediğim gibi ekonomik krizin etkisine C H P'de muhalefette olduğu için hala böyle bir yönelim var. Ama tabii ekonomik kriz geçerse, ki bu politikalarla çok zor gözüküyor ama C H P'nin de İzmir'de işi giderek zorlaşıyor. İzmir C H P'nin bu belediyecilik anlayışından da yoruldu. İktidarın ekonomi yönetim anlayışından da yoruldu. Bakalım iş nereye kadar gidecek göreceğiz. Bugün gene <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay bir gazeteye röportaj vermiş. Hükümetin İzmir'e kendilerine üvey evlat muamelesi bile değil hasım muamelesi yaptığından bahsetmiş ve bazı projeleri onay alamadıklarından bahsetmiş. Vay sen misin bunu söyleyen, işte sabahtan beri AK Parti'de il başkanından milletvekillerine herkes Cemil Tugay'a yönelik açıklamalar yapıyor. Yani İzmir'in yıllardır maruz kaldığı AK Parti'nin işte yerel yönetimleri beceriksizlikle suçladığı, yerel yönetimlerin de AK Parti'nin, hükümetin İzmir'i ihmal et, üvey evlat muamelesi Yaptığı yönündeki ezber sözler yine çarpışmaya başladı. Açıkçası bu gazeteci olarak bizi de artık yordu. Yani sürekli aynı konular, aynı şeyler üzerine dön dolaş işte karşılıklı açıklamalar. Yani bununla bir yere varılamayacağı gün gibi ortada. İki taraf için de söylüyorum bunu. Ama mesela bu kadar konuşulurken güzel de bir gelişme var İzmir'de. Bu Basmane'deki Dünya Ticaret Merkezi inşaatı biliyorsunuz otuz yıldır orası bir çukur. En son kapatıldı çukur ama bir türlü çözülemiyordu. İzmir'in bu son yıllardaki gerilemesinin en büyük sembolü de bu Basmane'deki binaydı. Bir türlü hayata geçirilemedi. Yanlış kararlar veya yanlış imar planları, işte eski Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur'un açtığı davalarla hep burada imar planları iptal oldu. Arada özel şirketler satın aldı, onlar da yapamadılar. Şimdi bir umut ışığı var. Yerel yönetimler ve AK Parti hükümet kanadı tartışıyor ya. İşte bu tür şeylerle de arada uzlaşma olunca İzmir'i umutlandıracak şeyler de oluyor. Yeter ki istenilsin. İşte hükümet ve T M S F ve Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın çalışmalarıyla bir uzlaşma sağlandı burada. Buranın yüzde yetmişi zaten T M S F'nin de yüzde otuzu da Büyükşehir Belediyesi'nin. Cemil Tugay dedi ki biz burada kültür merkezi olmasını istiyoruz kendi payımızın ve çok yükseklik konusunda da çok yüksek bir bina olmamasını istiyoruz diye bu hükümet kanadından da kabul gördü ve şimdi bununla ilgili bir iyi niyet protokolü imzalanacak. Sonra da nihai protokol imzalanacak. Bu durumuyla buradaki düzenlemenin kamu yararına aykırı olduğu yönünde mahkeme kararlarına dayanak oluşturan bir durum vardı. Bu durumda kamu yararı da öne alınmış olacak. T M S F'nin payına düşen yere ise konut ve işte ticari alanlar yapılacak. Burada önümüzdeki günlerde güzel bir haber alacak İzmir. Eğer burası hallolursa İzmir'de bir o otuz yıldır yapılamayan kör düğüm olan projenin verdiği moral bozukluğu veya ne diyeyim olumsuz etki İzmir'in motivasyonuna olumluya dönebilir ve İzmir tekrar bir yükselişe doğru, bir çıkışa doğru geçebilir diye düşünüyorum. Umarım bu proje gerçekleşir ama tabii ki kamu yararı ön planda tutulmaya devam edilerek ve bu da gerçekleşir. İşte tartışma yerine uzlaşmayla hareket edince, karşılıklı İzmir için ne yapılabileceği düşünülünce, öyle hareket edilince çözüm olabiliyor. Bizim de siyasilerden beklediğimiz bu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.